Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Fallout haritası galiba burası. Yanımızda dayımız var, Gandalf dayımız. Hoş geldin abi. Abi direkt ortaya.
Hoş bulduk Deniz.
Sonra arkadan kaçıyoruz.
Dalıyor musun direkt?
Abi yalnız çok kalabalık değil mi sence de?
Oo, aşırı.
Abi kaç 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 kaç. Tarık abi gel, geldiğimiz yerden. Sen burada.
Ne taraf? Aynen. Tamam. Gördüm seni.
Gel abi, koş koş koş, zıplaya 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 zıplaya. Abi yalnız ben chunklar full açık sanırım.
Koş da.
İnanılmaz bir 30 FPS'e falan düştüm, öyle diyeyim.
Oo. Zırhı çekmişsin hemen. Balta falan.
Abi aynen, gel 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 gel. Tarık abi boş ver onları, gel, burada bir tane sandık var. Süper. Abi buradan baltayı al. Abi kaç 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 kaç.
Hop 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 hop.
Kaç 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 kaç. Abi kaç o tarafa doğru. Allah, öldüm. Öldüm. Bir kalp.
Öldün mü?
Ölmedim. Kaç abi sen. Abi bu ne oluyor? Nasıl bir giriş yaptık? Abi kaçabildin mi?
Ne oluyor ya? Hakikaten. Kaçtım da sen neredesin?
Abi ben de kaçtım.
Ha, görüyorum seni.
Abi bana doğru gel görüyorsan.
Tamam.
Abi ama dikkat et. Abi inanılmaz bir FPS düşüşü yaşıyorum ya. Oha 25'teymiş chunk. Kıstım. Abi yanıma gel. Baltaya attım. Tarık abi beni görmüştür.
Bir dakika.
O köprünün oradayım.
Hah, arkandayım bak.
Ben burada sandık bakacağım.
Tam arkandayım.
Tamam abi gel. Buradan gidersek sandık bulup kendimizi güçlendirebiliriz. Ha ben bir tane kılıç buldum. Tahta da olsa.
Hayda.
Direkt gel abi, tamam. Şeye doğru gel, sen o patikayı takip et. Ben patikanın sonundayım. Adamlar resmen öldürüyordu bizi ha. Ucuz yırttık. Yalnız
Taş balta var bende.
toparlanmamız lazım. Güzel abi. Burada sanırım şeyler vardı, sandıklar da. Ben bir yukarı çıkayım. Sen aşağıları bir kolaçan et abi. Binanın içine birim var.
Ama biri var, biri var.
Gir binaya abi.
Aha, binanın dışında.
Abi dalalım mı beraber? Neyi vardı? İyi bir şeyler var.
Ya şu an canım az benim. Fullleyemedim. Yemek yok ya.
Abi bende var, yemek atayım sana. Bir tane.
Binadasın değil mi sen?
Aynen aşağı in abi, sen yukarı çıktın gel. Bir tanesini yiyeyim. Sonuncuyu da sana atayım, al.
Dalalım mı diyorsun direkt?
Abi yani o bize engel olursa dalacağız. Abi geldi.
Hop.
Allah'ım taş kılıcı var. Taş kılıcı var. Kaçıyorum abi ben. Abi beni kovalıyor ya.
Dur ben. Ben de onun arkasından gidiyorum.
Balta atıyor adam bana. Abi öldürecek, zincir zırhı var. Hiç gelişemedik ya biz.
Vurdum iki tane. İki tane vurdum. Bir tane daha vurdum.
Abi kaç kaç kaç. Uuu ADŞ.
Oo!
Kaç abi, kaç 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 kaç. Abi orada adamlar var, gelme. Hiç bu tarafa gelme. Hiç bu tarafa gelme, adamlar var. Abi zincir mincir bir şeyler düştü ondan. Yemek varsa at mutlaka, hiç yemeğim yok.
Şu eve bir girelim mi? Ne var bir bakalım.
Abi bence şu an sen bana bir an önce yemek at. 3 kalbim falan var. 4 kalbim. Abi geldi, kaç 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 kaç. Kaç abi, boş ver. Yemeği falan boş ver, kaç.
Ulan yemek gitti. <laughs>
Abi yapacak bir şey yok. Geliyor değil mi peşimizden? Hiç canımız yok abi, kaç. Beni takip et abi, zıplaya zıplaya.
Hop vurdu bana.
Oo, fena vuruyor yalnız.
Oo abi iki kişiler, iki kişiler. Abi ben kaçıyorum. Yarım kalp.
Kaçtım. Kaçtım.
Kaç, ben de öleceğim abi birazdan. Yarım kalp ve yemeğim yok.
Yalnız bayağı iyiler.
Abi zırhları falan biz hiç gelişemedik ya abi, ortada bir şey bulamadık.
Abi ne ara gelişti ya?
Kaç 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 kaç.
Arkadalar kaç.
Abi yarım kalbim var. Yemeğim de yok ki. Yani bir yerden düşsem öleceğim ya. Abi beni takip etsen full. Vallahi geliyorlar abi. Bunlar alacak bize.
Geliyorlar.
Aynen. Yemek hiç yok bende şu an. Abi 2 dakika rahat bırakmadılar ki, olaya bak sen ya.
Ne ara gelişti bunlar yahu?
Abi komple kaç, komple kaç. Bunlara bir ayrı bir takım daha bulup...
Ölüyorum, öldüm.
Ah. Yapma. Abi yarım kalbim var. İmkansız gibi bir şey kurtulmam da.
Ya bir şey diyeceğim, bunlar ne ara gelişti ya? Biz iki sandık açtık yani.
Abi gelişiliyor ya. Ben de gelişiyordum da baya. Biz başta hiçbir şey alamadık ya. O yüzden oldu sanırım.
Hadi be. Olmadı.
Şu sandıktan bir yemek çık, gözünü seveyim. Abi hiçbir şey çıkmıyor. Zombi eti çıktı ya.
Onlardan kaçabildin mi?
Abi kaçtım sanırım, beni göremiyorlar. O nedir la? Abi zombi eti yedim canım artsın diye. Tarık Reis'i kaybettik arkadaşlar. Abi senin intikamını almaya çalışacağım.
Ben seni göremeyeceğim peki.
Abi görüyorsun, seni atmadı değil mi serverdan?
Attı direkt.
Aa. Abi şeye basman lazım. Mineplex'e yeni bir olay geldi. O hemen redstone bloğu geliyor sanırım. Ona basınca atmıyor seni.
Ha.
Öyle bir şey yapman lazımdı da. Ah be.
Neyse hadi Adeş'e alırsın.
Abi psikolojik destek ver bana. Bir taş kılıç gözünü seveyim ya. Abi yemek buldum. Zombi etiyle biraz arttırdıydım. Bir de elma buldum şimdi.
Süper.
Hafif zırh falan buldum. Çok az.
Hadi en azından sona kal ya.
Abi aynen sona kalayım. Abi valla buraya kadar gelmemiz mucize biliyor musun?
Bende taş kılıç vardı.
Hayatta kalmamız.
Aldık ya elemanın birini.
Hı.
Ondan taş kılıç çıktı da hiç kullanamadık ki.
Aynen ya.
Direkt peşimizden koştular.
Abi hiç rahat bırakmadılar bizi. Bunu niye aldıysam yukarıda sandık var arkadaşlar. Gördüm. Abi bunların hepsi ben niye alıyorum ya? Çöp gibi. Abi taş kılıç bulmam lazım. Hop. Şunu da al. Şu çubuğu da alalım belki ok falan. Buradan yukarı şöyle çıkabiliyor muyuz? Hop. Abi taş kılıç bulmam lazım. Hadi be, bir tane bot buldum. Abi zırhım falan çok kötü benim. Doğru düz bir zırhım yok ama. Hop şuradan şöyle atlayıp Tarık Bey. Olmadı bir el daha atarız abi ya.
Kötü oldu.
Şey yaparsak.
Atarız ya.
Hop burada varmış. Tamam. Bu ne ya? Karpuz. Şey. Kartopu. Kartopuyla karpuzu karıştıran ilk insanım herhalde. Şu.
İkisi karla başlıyor. Bir ortak yanları var en azından.
Aynen abi. <laughs> Doğru söylüyorsun. Kimse gelmiyor. Tamam şu eve de bir gireyim. Yalnız şey geldi. Sınır geldi de. Neyse şöyle kaçayım ya. Yavaş. Oha yukarıda sandık varmış ya. Tüh. Neyse abi 3 6 7 kişi kaldı sanırım.
Şöyle patates buldum.
Hadi sona kal en azından.
Abi aynen. Deathmatch'e kalırsam böyle bir kurnazlık yapıp. Oo, taş kılıç tamam. Taş kılıç buldum abi. En azından taş kılıç candır. Hop. Abi şey buldum. Zincir vücut buldum. Abi zırhım da fena değil. Üstüm full zincir, sadece altımda ayağımda şey var.
Oo.
Diamond bot şey, diamond bot diyorum. Altın bot var. Şunları basayım, büyü masası bulursam.
Hadi hadi şey alacaksın.
Abi inşallah, hadi bana güven abi. Şöyle yapalım arkadaşlar, bir envanter düzeni yapacağım. Şunları bir tepeye at. Şunu şöyle al. Hatta bunu ikiye al. Şunlara bir at. Şunları şöyle at. Adama fırlatırız olmadı. Şöyle yapalım. Yemekleri bir alayım. Tamam. Abi hadi inşallah ya. Şu baltaları şöyle atabilirim değil mi? Şu an.
Sona kalacaksın en azından ya.
Ya abi bir de Brawler'la ben çok iyi oynuyordum eskiden.
Öyle.
Bu hesap yeni olduğu için çok fazla oynamadım bunda. Brawler kiti alacak kadar bile <laughs> puanım yok. Abi şu an kimse ölmüyor biliyor musun? Kimse birbirini almıyor, öyle diyeyim sana.
O zaman loot yapıyor millet.
Oo, sandıklar mı yenilendi? Abi birini buldum. Arkası dönüktü. Hop birini aldım. Tamam. Arkası dönüktü, öyle yakaladım, aldım birini.
Oo.
Kimse geliyor mu peşimden? Yok. Şöyle bir yemek yiyeyim de.
Ya en azından ben server'dan çıkmasaydım söylerdim sana.
Aynen abi ya. Çok kötü oldu.
Kötü oldu.
Arkadaşlar mantar çorbasını içmiyorum şu an. Gerektiğinde kullanacağım. Adamın arkası dönük yakaladım ve öldürdüm. Ondan ne düştüğüne bakamıyorum. O kadar fazla şey geliyor ki. Hop. Tam full zincirim abi. Botu da yaptım. Abi 4 kişi kaldı. Tarık abi 4 kişiyiz. Tarık abi.
Dört kişi hadi.
Hah abi ne yaptın?
Sona mı kaldın?
Adam yemek yemeye gitti ya. Abi sona kalacağım inşallah.
Arada bir sesin gidiyor da senin.
Ha. Tamam abi şu an iyi mi?
Ne kadar kaldı deathmatch'e?
Abi şu an bir saniye bakacağım. Şunları bir atayım buraya. Taş kılıçları hep attım da 4 kişiyiz ve abi iki kişi var takım. Bir de yalnız var. 1 dakika var deathmatch'e de. 1 dakika gösteriyor da 2 dakika yakın herhalde.
Ya sona kalsan yeter. Sona kal.
Abi hadi bir tane Ali Deniz Şenpotuk diyor, tanıyan var. Then you can win diyor abi bana. What the? Tanımıyor da yabancı bana kazanabilirsin diyor abi.
Gaza mı getiriyor seni?
And winning is cool diyor abi. Ne alaka bana niye bu kadar şey yapıyor acaba?
Vay.
Abi bir ton yemeğim oldu. Şöyle ok alayım. 3 tane de okum var. Şunları da alayım.
Bak, sona kalsan yeterli.
Aha drop geliyor. Nereye geliyor lan? Drop geliyor abi bir yere.
Yalnız oraya düşüşü.
Abi o drop'u alsam. Aa dışarı düştü. Dışarı mı lan? Allah kahretsin.
Kaç takım kaldı?
Abi bir tane takım var. Bir tane de yalnız bir adam var. 60 saniye sonra deathmatch başlıyor. Abi bir tane büyü masası bulsaydım iyi olurdu ya.
Tarık abi. Ortaya bir bakayım, ortadalar mı?
Ya benim için sona kalman yeterli.
Oo abi ortadalar, büyü büyü basmışlar. Ben şeyle takım olayım mı abi sence? Takım yapayım mı? O bir tane kaldı ya. Ona takım yapayım.
2-2 kapış.
Oha birini gördüm sandım. Bir kedi gördüm. Allah geldi. Adam geldi. Allah'ım öldüm. İki kişi geldi abi. Takımlar geldi bana.
Takımlı olan. Hadi be.
Oğlum başla. Deathmatch başla. Allah'ım öldüm.
Hadi be.
Ya arkam dönükken ikisi de gelmiş ya. Tüh.
Saniyeler kalmıştı belki de.
GG yazayım. Abi 20 saniye falan kalmıştı. Ve şey abi adamların bir tanesi sadece pantolonu şey değil, demir değil, full demir set yani. Ve kılıçları da büyülüydü sanırım. Tüh. Neyse abi ben slash yapayım. Arkadaşlar ikinci eli ayarlayalım o zaman. Tamam mı abi? İkinci elde görüşürüz arkadaşlar.
Aynen.
İkinci oyunla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer dayımız da canlı. Abi ortaya gidiyoruz. Sonra benim arkadan şu tünel gibi yer var ya, oradan kaçalım.
Aynen. Bu sefer bir şeyler yapalım hadi.
Hadi <clears throat> abi ortadan alabildiğin kadar şey almaya çalış. Hadi hadi. Hop abi ben bir şeyler aldım.
Aynen.
Kaç, beni takip et abi. Abi gel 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 gel. Bayağı bir kılıç mılıç bir şeyler buldum abi.
Ben alamadım.
Sana da aynen aynen.
Balta falan aldım, gördüm ben seni.
Ben de... Abi şuradan hemen kaçalım. Şöyle burayı bir parkur ufak. Allah aşağı düştüm. Abi çok hızlı ya. Speed veriyor ya başta. Şu bir, şu iki. Abi sende balta yoksa atabilirim. Var mı sende sanırım. Hadi bakalım.
Yok yok.
Arkadaşlar Tarık abi Brawler aldı. Abi sen ona bak. Ben şurada karşıdakine bakayım. Yalnız bu harita ne ya böyle hiç. Garip. Şöyle. Tarık abi dikkatli ol. Neredesin abi, gel bana doğru. Abi ah senmişsin lan.
Kılıç buldum.
Tamam süpersin abi.
Tahta.
Abi bütün sandıklara bakıyoruz hadi. Bunu da giyelim.
Karşıya bakıyorum.
Tamam. Yukarıda da vardır. Oo birkaç.
Zombi eti nedir ya?
Hop taş kılıç. Süper.
Süper.
Abi oraya bak.
Zombi eti.
Tarık abi bunlar sana neyi ima ediyorlar? Abi çıkalım buradan gel.
Hayırdır?
Şu karşıda bir tane var, ona baktık mı? Şuna.
Baktık galiba ona.
Yok abi taş kılıç al.
Oo.
Şurada karşıda eleman var abi, alalım mı?
Nasıl?
Gel gel. Alalım abi, yukarıda bak.
Zırh var mı sende?
Abi alırız, iki taş kılıçla alırız. Tak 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 girişiriz. Onu alalım, o biraz güçlenmiştir belki. Gel gel karşıda. Biri yukarı çıktı.
Ya, yukarıdan geliyor. Takım arkadaşım o.
Abi bilmiyorum. Şu içeri girdi bir tanesi, onu bir alalım bence, gel. Yukarı çıktı herhalde. Tam şöyle bir bakamadım ama. Abi yukarıda gördün değil mi?
Orada mı?
Aynen. Dur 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 dur. Gel la buraya. Nerede? Nereye gitti? Abi aşağı indi sanırım. Kaçtı.
Bizi gördü galiba ya.
Kaçtı kaçtı kaçtı. Kaçıyor. Abi sen beni görüyor musun?
Görüyorum.
Şunu bir ye. Şunu bir ye. Creeper takımı. Bu arada arkadaşlar muz takımıyız. Abi arkamdasın değil mi sen?
Aynen.
Abi alıyorum alıyorum alıyorum.
Kaçıyor kaçıyor.
Kaçamaz kaçamaz. Bayağı canı gitti. Bayağı vurdum. Şöyle zıplayarak düzgün şeyler yaparak arkadaşlar. Şu aralardan biz ondan daha iyi parkur yaparsak yakalarız. Hadi Deniz'im. Gandalf dayım da arkamda. Hadi Gandalf dayımın şeyini de aldım.
Şey yapayım. Önüne keseyim ben bir saniye dur.
Olabilir. Abi bir tane daha vurdum.
Aynen. Sen oradan git.
Bayağı can az ya.
Sen oradan git.
Birkaç vuruşluk kaldı. Abi kes önünü. Abi bunu alırsak bir şey de yok aslında ama adamın. Burada bir sürüsün. Hadi lan bir tane daha vurdum. Ya şöyle kaçtılar mıydı var ya. Hop aldım. Tamam abi süper.
Oley be.
Abi taş kılıç çıktı adamdan. Abi buradaki sandıkları komple al. Sömürmedilerse eğer tabii. Hop yürüyemedim ya. Arkadaşlar acayip heyecanlı.
Diğer tarafa dönseydi tam önüne çıkacaktım ama.
Hop şöyle abi iyice buralara bakalım.
Yok. Aynen.
Tamam.
Kask.
Yemek falan bol bol var. Abi şurada sandık gördüm. Abi sen sağ tarafta bir tane var. Sen oraya bak istersen. Olta buldum da olta ben kullanamıyorum ya. Abi adam görürsen direkt haber ver. Oha abi adam geliyor. Abi sen misin o?
Benim benim.
Ah.
Denedim oluyor mu diye. Oluyormuş.
Şey sandım. Oo abi ben zincir şey buldum. Bir tane de kafalık buldum. Sen.
Sende var mı şey? Fazla.
Ne abi göğüslük mü? Aa.
Göğüs.
Yok abi.
Tamam.
Maalesef. Hemen sana bulalım abi gel bir tane.
Harita, harita küçülüyor yalnız bu arada.
Aynen. Sana bulalım abi ben bir tane mecbur bulmamız lazım. Bunun içinde var mı sandık? Yok. Abi sen öyle çık ben seni takip ediyorum. Uf, arkadaşlar çok heyecanlı oluyor ha birlikte. Aslında şu an Ali abi de konuşmada da yimah yiyor. Oha <laughs> yandım şu ortadan. Ali Bey yemek yiyor.
Ali Bey sattı.
Üzdü. Abi canım azaldı doğru dururken. Abi yalnız nereye gidiyorsun? Dellendin fıttırdın. Abi drop'a gidelim mi be?
Gidelim mi?
Vallahi gidelim gel. Şuradan hiçbir şey çıkmadı mı?
Vallahi mı?
Aynen. Neredeymiş abi? Bir saniye. 50, eksi 72 1 mi dedi? Eksi 72 51 abi. Adım sesi geliyor sanki.
Neyse ya gitmiyorum boş ver.
Abi bence gitseydik iyi olurdu. Gel şu tarafta abi gel. Hem o tarafa doğru gidelim böyle uzaktan uzaktan bakarız olmadı. <laughs> Eksi 71.
Dur bir saniye.
Abi sana bir gövdelik bulmamız lazım yalnız.
Buldum ben.
Buldun mu? Zincir mi?
Hı hı. Zincir.
Süpersin. Abi neredesin sen?
Sen neredesin?
O ben tekrar sana doğru gel.
Bir saniye kaybolmayalım.
En son seni bıraktığım yere doğru geldim. Çadıra yoksun.
Aynen. Buraya gel. Hah, arkandayım.
Hah tamam gel abi. Şöyle karşıya doğru gidelim abi gel.
Hadi gidelim.
Şuradan geçelim istersen. Hop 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 hop. Hoplayıver çekirge. Pıtı pıtı pıtı.
Adam parkur yaptı ya.
Gel abi. Abi ben buralara bir bakayım da şöyle sen gelene kadar. Şuraya bakalım burada bir şey var mı? Şuraya bir bakayım da F5.
Aha geliyor geliyor geliyor.
Kim geliyor? Kim geliyor? Nerede?
Solda, solda bak. Solda şu tepe bak.
Abi dalalım mı? Gel dalalım ya. İki kişiyiz.
Gel gel.
Hadi.
Hadi abi. Abi dalıyoruz. Abi ben ona parkur yaparak... Abi ne yaptın? Brawler kullandın, beni arkaya attın. Abi ben yukarı çıkıyorum. Tamam mı? O yukarı kaçmaya çalışacak. Sen öyle öyle kovala abi. Sudan.
Ok yok değil mi?
Abi yok. Alacağız. Abi yukarı çık sen. Abi kovalıyorum. Ya kaçtı bu ya. Terbiyesiz herif. Kovalayalım mı yoksa?
Kaçamaz. Kaçamaz kaçamaz.
Kaçabilir abi. Niye kaçamaz?
Kovala. Önüne çıkacağım ben şimdi.
Vay reis. Hadi abi ben peşindeyim. Sen önüne çık.
Tıp tırıp tıp.
Hadi bakalım öyle mi olacak acaba arkadaşlar?
<laughs>
Çıkabildin mi abi önüne?
Ya nereye kaçıyorsun nereye?
<laughs> Nerede abi? Abi arka...
Gidiyor bak.
Ha, oo ben sen sandım onu. Ben onu görmüşüm, sen sandım. Vallahi billahi. Ben de diyorum ki Tarık abi kovalıyor herhalde. Abi kaçıyor hala. Abi o kaçtı ya. Yalnız abi ortada kapışıyorlar. Geri dur, geri dur, geri dur.
Aha dur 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 dur.
Clean up'a gidelim.
Dur dur bekle bekle kapısında.
Abi kaç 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 kaç. Geri geri görmesinler bizi abi. Onlar güçlü. Zincir demir zırhı falan var.
Gördüler bile. Geliyor mu?
Gelmiyorlar sanırım. İki kişiyiz de gelmezler. Abi gidip dalalım mı yoksa? Ölürüz büyük ihtimal.
Dalsak mı acaba?
Abi alsana, taş kılıç var.
Var mı?
Atsana ha. Tamam. Var abi var. Ne diyorsun sana? Ayıp ediyorsun. Abi ne yapalım?
Gel gel dalalım ya.
Abi dalarsak alırlar bizi yalnız. Biz çok kötüyüz. Tiplere baksana.
İki kişiyiz ama.
Abi biri geliyor. Abi gel dalalım. Aa full demir setli var.
Onlar takım mı ya?
Abi takım değil de takım. Abi kaç. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç. <laughs>
Kaç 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 şu taraftan. Böyle kıyıdan kıyıdan. Abi hiç durma, hiç durma. Hiç arkana ben bakıyorum. Arkaya bakma diyeceğim de. Abi seni yakaladılar mı? Abi yakaladıkları an söyle döneyim.
Vallahi
Abi arkamızdalar. Tam arkamızda.
yok yok.
Nefeslerini hissediyorum.
Hemen dibindeyim ya ben.
Abi ayrıldık yalnız. Ha dönüp brawler atabilirsin aslında. Abi chestler yenilendi. Abi demir setli beni seçti. Neden?
Hayır ölüyorum. Ölüyorum öldüm ya.
Abi yapma. Demir setli beni seçti. Abi direkt o dediğim şeye bas. Seni atmasın.
İyi, ona bastım yine attı.
Yapma. Tınk tınk diye bir ses çıktı mı peki?
Niye? Aynen şey Kızıltaş bloğu çıktı.
Atmaması lazım abi ama. Abi beni kovalıyor hala demir setli ya.
Onlar aralarında konuştu ya. Biri beni kovaladı.
Kardeşim ne ara buluyorsun? Aynen. Abi bir de drop aldı bu ya. Drop aldı, demir set çıktı tabi, terbiyesiz herif.
Aynen senin peşindeki sağlamdı ya bayağı.
Şöyle bir çalım atarsak.
Abi bu nedir ya? Adam hala kovalıyor arkadaşlar. Aa, adam mısın lan sen?
Oo.
Oo, aldı beni ya. Yemin ediyorum alıyordum ha.
Hadi be.
Vallahi alıyordum. Bayağı bir canı gitti abi. Şuna basınca dur bakayım atacak mı?
Ama sendeki bayağı güçlüydü ya sana.
Abi full demir setti ya. Aldı beni. Tüh. Alıyordum ama neredeyse ya.
Neyse. Sağlık olsun.
Abi ikisinde de lanet olsun bu hayat. O drop'a gidecektik. O drop'a gidecektik abi.
Ama ben bayağı 2 yıldır falan oynamıyorum ya. Şey Hunger Games.
Vallahi ben de en son video çektiğimde oynadım. Ondan önce aylardır oynamıyordum abi, öyle diyeyim.
Neyse.
Neyse sağlık olsun.
Arkadaşlar beğenirse oynarız yine.
Aynen arkadaşlar, beğenirseniz Ali abi de katılır.
Gelişiriz
Böyle üçlü falan yaparız. Yalnız adamlar o diğer zincirli gelseydi onu alırdım mutlaka. Abi videoda izle. Şeyi de alıyordum neredeyse, bu full demir seti bayağı bir vurdum da. Adam aldı beni, mango kazandı. Bizi mangolar mı öldürdü?
galiba. Ama onlar farklı takımdı galiba. Sonradan anlaştılar mı ne yaptılar?
Öyle mi diyorsun? Bilmiyorum. Neyse abi teşekkürler geldiğin için. Sağ olasın.
Ne demek, rica ederim.
Arkadaşlar size de teşekkürler izlediğiniz için. Dediğimiz gibi bayağı bir paslanmışız. Ama elimizden gelen her şeyi yaptık. Hep takımlara böyle yenildik. Bizden güçlü adamlara hani böyle nasıl diyeyim, gücümüzün yettiği adamlara yenilmedik yani.
Aynen.
Noob değiliz.
Zaten ilk oyunda bir şey toplayamadık ki. Direkt daldılar.
<laughs> İlk oyunda bir de ben şöyle öldüm abi. Arkamdan ikili takım geldi hani. Adamlar bayağı da güçlüydü.
Aynen.
Zaten almam imkansızdı onları. Onlar aldı beni.
Bir de ben erken öldüm iki oyunda da. Yalnız kaldım.
Aynen ikinci elde de şey oldu işte, zincir şey, full demir zırhlı adamdı, o da aldı. Güçlüydü ama abi var ya, benim de bir demir göğüslüğüm olsa sadece alırdım ya. Ya da bir mantar çorbam olsa direkt içerdim, yenilerdim, bir daha dalardım.
Aynen.
Ve ilk vuruş arkamdan geldiği için o iki tane fazladan vurdu bana. Keşke dönüp önce savaşsaydım, belki o zaman alabilirdim biliyor musun? İki tane vurdu, öyle döndüm.
Aynen aynen.
Onu vurduktan sonra dönmeyip de dönüp kendim de vurup öyle kapışsaydık belki alırdım. Neyse arkadaşlar, teşekkür ederim izlediğiniz için.
Sağlık olsun.
Aynen abi, sağlık olsun. Zaten keyfine oynuyoruz, zevkine oynuyoruz.
Aynen.
Daha fazla Hunger Games yani açlık oyunları yani Survival Games istiyorsanız arkadaşlar videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.